Günleri özlüyorsun değil mi dayı?
Çok çok.
O zamanlar daha samimiydi her şey. Patatesi haşla, he? Of.
Rahmetli annem kaldırık ekmeği yaptı.
Evet.
Bize de yedirdi kaldırık ekmeği. Sen bunu evet.
Galdirik'ten ekmek mi yaptı? Vay anasını. Peki.
Nasıl yaptı dersen taze kaldırık toplamış.
Evet.
Yani bir sepet var böyle. Ee, çocuklar benim telefonum nerede la?
Bir yerde mi bıraktın?
Tabii.
Bıraktıysan döneyim. Bulamadın mı?
Yok.
Galdirik'ten ekmeği nasıl yaptı bakayım?
He?
Anne, annenle Galdirik'ten ekmeği nasıl yaptı? Orada kaldı.
Şimdi bir kilo o var.
Evet.
En aşağı kaç tane kişi? Dört kişi mi beş kişi. Lan bu acı. Ekmek yok.
Evet.
Lan nereden aklına geldi? Annem o kaldırı haşladı. Çok haşladı ama. Hamur gibi oldu kaldırık.
Evet.
Onu ilislerden geçirdi. Böyle onu yoğurdu, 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 ilislerden geçirdi. O bir hamur gibi oldu kaldırık. O bir kilo onunla onu böyle bir karıştırdı. Sacın üstüne bazlama ekmek yaptı koydu. La bu da tatlı oldu ya. Çok güzel oldu ya.
Tabii. Güzelmiş.
Orada yedik. Ay gidi. Allah. Kaldırık ekmeği yedin mi derlerse ben yedim. Annem yaptı biz yedik ya.
<laughs> Tabii seferi birlik zamanı, yokluk zamanı değil mi? Tam o dönem.
Seferi birlik değil ya. Ne seferi?
Seferi birlikten sonra da ama yine de onun çok sonra ama yine de şeyi var.
Çok zor.
Eseri var tabii o dönemin.
Tabii ki bir var. Kaledeki evde yaptı rahmetli. Ey gidi.
Şeyi, dayı bir ava gitmişsin cuma gün. Annem anlattı onu da. Cuma gün ava gitmişsin. Gar var. Onu bir anlatsana.
Yani onu ben ava mı gittim, yokuş dibinden geliyordum, geldim.
He.
Bilmiyorum onun nasıl olduğunu.
Şeyden aşağı, Musa Grup'tan aşağı indik. Kuzuluk ini derler. Orada bir şey var. Oradan dereden geçtim. Ama kar var bu kadar. Buzlardan daha bir kar var. Ya kardeşim, ulan bir kara geçiyor hayvan yukarıdan aşağı. Bir de o şeydeki, dur şimdi Gürgen yatak deriz biliyor musun? Neydi Gürgen yatağın yarısından aşağı hayvan şeye bir kara girdi geliyordu.
Bil, biliyorum, çok iyi biliyorum.
Ben de oradaydım. Bunu bir yakaladım da. Geçtik farklı.
Nasıl yakaladın? Kolay yakaladın mı hayvanı?
Bu hayvan bir şey de etmiyor ki. Kara, kar uçmuş, kar geliyor böyle.
Hayır.
Kendisinin kar, kendisi de para vermiş. Hayvan geçiyor.
Galiba.
Benim yanımdan geçerken bunu bir yakaladım.
Ay maşallah.
Ey gidi.
Gençlik var tabii.
Ha tabii ya. Onu oradan yüklendim. Ta o derden o kadar taşlı buraya çıkardım. Ey gidi.
Peki namaz namaza gidemedin tabii. Geç kaldın değil mi?
Ha?
Namaza gidebildin mi? Yetişebildin mi namaza?
Ben şeyden geliyordum.
Ha sen namaz değil, şeyden geliyorsun.
Yokuş dibinden geliyordum.
E, köye geliyorsun eve.
Ha eve oradan aşağı taşlı gruptan yukarı çıkacağım biliyor musun?
Anladım. O anda,
Ben döngeriden falan diye de yolumu uzatmayayım. Yolumu yaklaştırıyorum biraz.
o anda denk geldi.
Bir de de işte o da hayvanın şeyisi besbelli.
Orada denk geldi. Bir de şeyi soracağım sana. O e, rahmetli şey vardı. Bu Dursun Ali'nin filan dedesi vardı. Mustafa eniştemin babası değil mi o?
Ha ha ha.
Mustafa eniştemin Kahraman dayı.
Kahraman dayı, Topal Kahraman.
Kahraman dayı. <coughs> O köyde çocukları okulunu açmış, evini okul yapmış. Yurt, Kur'an kursu. Oydu değil mi o?
Orada biz çok okuduk. Bu adam gibi, onun karısı vardı Selime yengem.
Evet.
Onlar gibi insan ben görmedim. Bugünün hükmünde, bu zamanda çocukların çarı, çamı, o kötülük, Allah! O tuvaletler, o şeyler, ey Allah! Kahraman dayı hiç bize ne Selime yengem, ne Kahraman dayı hiç ağzını açmadılar ömründe bu kadar. En aşağı beş altı sene okudu bunların orada.
Adam evini mi açtı size?
Evini açtı. İki odası vardı zaten. Bir mutfak, bir de biraz büyüküne bir oda vardı.
Bir de o o
Biz odada okuduk bize.
ha, o
Hani rahmetli Urgiye yengem Yasin'i ezberindeydi. Urgiye yengemin Yasin ezberindeydi. Orada ezberlemişti. Hiç unutmuyorum onu.
Hayır, hayır.
Ey gidi.
Şey kimdi? Hoca kimdi?
Bekir emmi.
Bekir Hoca.
Bekir Hoca. Bekir Hoca Giresun müftülüğünde dilekçesi vardır.
Ya
Ben köyde fahri imamlık yapacağım, para istemiyorum diye dilekçe verdi.
Allah hayrını kabul etsin. Hay maşallah.
Ya
Tabii o ilimle, o şeyle beraber oradan aldığı, aldığınız ilimle bir nesil devam etti. Az bir şey değil.
tabii canım, tabii canım. Şimdi Bekir emmimin torundan torunu var imam.
Değil mi?
Tabii. Cilli köyünün imamı o işte.
Hay maşallah. O e, kahraman amcam, kahraman dayı, o adam iki odasının birine çocukları açtı.
Tabii her
Tabii sübyan çocuk, çamur, kar, yağış.
o ne pislik, Allah, tuvaletler, oralar ne tuvaleti, tuvalette değil ha. İşte bir,
Anladım. O yoklukta, o fakirlikte adamcağız o şeyi
ama hiç mi hiç çocuklara bağırmamıştı.
hiç.
Hiç.
Hay maşallah. Adam tabii o olayın farkında. O farkında.
Yani onlar cennete gitmeyecekler. Ne bileyim ben, bizim cennete gitmemiz biraz zor.
Evet. Allah biliyor inşallah.
Köyde
Köyde üç kişi vardı, değil mi?
Kahraman dayı, Tığ Ahmet derlerdi babama.
Evet. Dedem
Ahmet dayı, bir de Kasım dayı. Molla Selim'in Kasım, babam Kahraman dayı. Lan bu gece döngelde kimde aldı? Topal Kahraman'da. Lan biz oradan da bir üç beş kişiydik. Tığ Ahmet'in orada kaldı. Kasım'ın orada kaldı. Bir yere gidecekler, bu üç kişi çağırdı mı millet hep gelirler onların çağırmasına.
sohbet ederler.
Hele hele Kahraman dayı değmen yapıyor, değmen. Çok götürdük, gittiler değmene. Kahraman dayı değmeni, değmen taşını ne diyorlar ona? İşleme mi diyorlar, bir şey diyorlar. Çekişten bir şey var, darak var.
Murç işlemesi. Darak, darak.
Darak var, daraktan değmen taşını dişliyordu. Hey gidi hey. Bedava.
Anladım. Dayı şeyi soracağım. Kasım dayım da çok avcıymış değil mi? O müthiş, müthiş avcı bir.
Oo, Kasım dayım şey yaptı da, yemin de etmedi de vaat etti, hiç kurşun atmayasıya.
Ayda.
Bu adam kurşunu patlattı mı aynen yerinde bulmuş. O kadar kurşun atıyordu.
Yemin etme sebebi neymiş dayı? Niye yemin etmiş?
Yani bir can öldürmemeye,
He. Tabii uzun süre av yapınca
bir can öldürmemeye vaat etmişti dayım.
daha da şey yapıyor, vaat ediyor. Güzel bir şey, güzel bir örnek.
Yaptı işte onun silahını mülahını verdi burada.
Ama vefat ederken hangisine çocukların rahatsız ettiyse açayım bunu dur.
Onun çocuklarını bilmem.
Ço- yok yok şey çocuklarının birine diyor ki bana av eti getir diyor. Son dönemde ölüm döşeğinde tabii çocuk nerede bulacak av etini?
Ha.
Tutuyor bir et satın alıyor. Et kasaptan, yayladan, koyun kasabından bilemez diye getiriyor.
Ha.
Rahmetli tadına bakıyor. Çocukların hangisi bilemiyor. Yok oğul yok diyor. Bu diyor av eti değil diyor.
<laughs>
<laughs> Rahmet.
E bilmez mi adam hayatını o şeylerle geçmiş adam?
Tabii. Bilmiyorum çok şey. Peki dedeme niye Kuruş Osman diyorlarmış dayı? Dedeme.
Çok şimdi babama mı?
Yok Kuruş Osman var ya, Kuruş Osman'a niye Kuruş Osman diyorlarmış?
Şimdi bizim sülale biraz açık göz. Yani kendisini kurtarabilen, yumruğuna sağlam bir sülaledir yani.
Evet.
Kuruş Osman'ın boyu küçük bir adammış. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Yani küçük, boyu küçük. Fakat bunu dövecekler de gençler, arkadaşları dövmekten de çekiniyorlar. Bizi bu döver diyorlar ya. Ama bunlar yine dövmeye karar vermişler.
Evet.
Acaba silahı var mı yok mu? Onu nasıl bileceğiz? Yani bunu kucaklayıp edip de silahları var mı yok mu? Onu yapamıyorlar. Diyorlar ki gel biz böyle havaya bir kuruş para vardı, kuruş, bir kuruş atalım.
Evet.
Eğer bunu kim vurursa işte şu olacak, bu olacak, ona bir şeylik yapıyorlar. Kuruşa diyorlar ki Osman sen bunu vurabilir misin? Atın parası bakayım diyor. Parayı atıyor, adam bir tabanca çekiyor. Aha bu kadar.
Hayda.
O kuruş para yere düşene kadar tam paranın ortasından vuruyor.
Ay maşallah. Ondan sonra adı kalıyor Kuruş Osman.
Atı alıp kalıyor kuruş olsun.
Niye sordum? Bunları niye soruyorum sana biliyor musun? Bende de çok aşırı av merakı var. Hem kara avına gidiyorum hem de balık avına gidiyorum. Acaba ta dedelerimden mi geliyor? Nedir onu merak ediyoruz.
Tabii canım, tabii canım.
Çok aşırı av merakı var.
Tabii canım.
Hele balık.
Tabii.
Kara avı bizde o biçim.
Ben çok giderdim ama tabii şimdi biraz he?
Şeye gidiyor muydun sen de? Ee, balık avına gidiyordun değil mi dayı?
Çok, çok, çok.
Hay maşallah.
Hep, ama ben hep saçma değil de kancayla.
Ya gancayla zaten doğru olan o.
Kancayla alıyordum ha.
Ha.
Bak saçma atamam.
Yok atma zaten. İyi ki de atmamışsınız.
Hiçbir saçma atamam. Bunu gitmedi.
Es
Kaç defa suya düştüm ben bu balığın yüzünden.
Öyle mi ya?
Oo.
Eskiden daha çoktu ama değil mi dayı?
Balık çoktu, balık.
Balık çoktu. Avcı azdı.
Balık çoktu.
Bir de hep kırmızı benek bizim olduğumuz yer. Hakiki.
Yani, yani balığın en iyisi, soğuk su balığı.
Evet.
Bu Karasay Deresi'nde oluyordu.
Dayı bu
O anası.
oraların da fotoğrafını, videosunu çekeceğim inşallah. Çok güzel bir yer. Karasay gerçekten Türkiye'nin en güzel yerlerinden birisi. Onun videosunu alacağım. Dayı bugün hoş sohbet oldu. Allah razı olsun.
Hepimizde.
Çok sağ olasın.
Allah hayrını kabul etsin.
Allah senden razı olsun. Sağ olasın.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Aile arasında, çocukların arasında
Evet dayı, bundan sonraki hayatta Allah nasip ederse, Allah ömür ederse bize tavsiyen nedir? Türk gençliğine, Müslüman alemine, bizlere, gençlere tavsiyen ne olur?
evvela Türk milletine yahut da zaval göstermesin. Ee, Müslüman alemine hayırlı günler nasip etsin, hayırlı işler nasip etsin.
Amin. Amin.
Ee, zaval göstermesin hele hele Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türk milletine Allah'ım zaval göstermesin. Bugün Amerika'nın işini biliyor musun? Televizyonda seyrettin mi?
Yok dayı.
Ya Amerika öyle karıştı ki
Evet.
ırkçılık diye bir şey çıkarttılar. Vardı zaten önceden ırkçılık onlarda.
Evet.
Oy Allah'ım, bir ölüm var, bir kavga var.
O yaptıkları kötülüğün bedelini ödüyorlar diyorsun.
Çok. Evet, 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 evet.
Çok doğru.
Yani ne dedi e, Cumhurbaşkanımıza? Ben seni dedi maddiyeten batırırım yani. Ne diyorlar şimdi ona? Yokluğa ne diyorlar şimdi?
Ekonomik savaş. Ekonomik savaş.
Ekonomi ha.
Embargo.
Ekonomide, ekonomide seni batırırım dedi.
Evet.
Ulan kardeşim sen kimsin de beni batırıyorsun ya? Sen bir defa Allah var ya.
Celle şanı.
Ya evvela Allah var, sen kimsin ya?
Çok şükür.
Allah'a şükür Türkiye'miz bu e, bulaşıcı hastalığı çok güzel şekilde
Atlattı, başardılar mı?
Atlattık sayılır. O da en çok doktorlarımızın, hekimlerimizin çok iyi oluşu, çok çalışkan oluşu tarihe geçti onlar.
Evet. Kesinlikle.
Yani Türkiye bu hususta tarihe geçti ya.
Çok şükür. Dayı, Allah sana uzun ömürler versin. Sağlık, sıhhat versin. Rabbim sizlerden razı olsun.
Hepimizden.
Allah da bizleri ecdada layık birer fert nefer olarak yetişmeyi nasip eylesin diyerek bugünkü videomu sonlandırdım. Dayı çok sağ ol.
İnşallah.
Ellerinden öperim.
Bir mukabele.
Sen benim öz...
Sen de Allah hayırın kabul etsin. Beni götürdün, bu borcumu ödedim.
Amin. Yok olur mu? O bizim vazifemiz dayı. O ayrı bir şey.
Şimdi Allah, Cenab-ı Allah da sizden razı olsun.
O benim vazifem. Ödeyemem ben sizin emeğinizi. Amin. Amin. Sen benim öz ve öz ve dayımsın.
Dilek Hanım senden de Allah razı olsun. Hem de çok çok böyle kucak dolusu razı olsun.
Amin. Allah razı olsun dayı. Sağ olasın.